Vallahi billahi başlarım bir tarafınıza. Ben karakoldan korkacak karı değilim. Ha, başlarım bir tarafınıza vallahi billahi. Ben Naciye'yim, Naciye. Canlarım benim. Karakoldan geliyorum. Geçen gün Hafize'yle karşısında taşladım ya. Gözümün karşısında eşedi değil. Benim taşı hani. Adamın orası yumruk gibi şişmiş. <laughs> Ay, anacığım bu güzel sarmışlar orasını. İyi olmuş. Koparmadı mı dua etsin. Koparmadı mı dua etsin. Karıyla 3 ay bir araya gelmeyeceklermiş. <laughs> Ay, oh canımı değsin anacığım, anacığım. Gittim karakola bugün. Dedi ki bana başkomiser. Naciye abla diye, sen diye, adamı diye, orasını taş atmış diye. Neyi taş attı diye bana. Bana bak başkomiserim dedim. Sen bir de beni dinle. Seni garı dedim, bostandayken dedim, bir adam gelip faşist ağlan dibini eşli göz göre göre seni garı ne yapar dedim. Felç eder diye. Ya dedim. Ağzı açık kaldı. Aa! Ben de aa yaptım aynı böyle. <laughs> Ay, anacığım ben nereye gideyim? Ondan sonra dedi ki bak kız Naciye abla senden korkuldu ya bana. Şimdi ne yapacağız ne? Vallahi ne yapacağım var dedim. Gereken neyse onu yapacağız dedim. Ondan sonra cezayı da oradan bir güzel kestiler. Anacığım, oh bana kaldı meydan. Ya Cenab-ı Allah yukarıdan haklı haksızı görüyor. İftira atmayacaksın. Bana bir de dedi ki ben de onu diye bostanda görmedim diye. Kudurası paşa dudak. Sen beni niçin görmedin bostanda koca Naciye abla sen nasıl görmezsin? Sen bana kolay gelsin dedi. Allah adamı kuru iftiradan saklasın. Böyle çok anacığım, böyle iftira atanlar çok. Oh, şimdi azıcık bir oynayacaksın, kendine geleceksin. Ondan sonra keyif kahve hepsi yapacaksın. Çıkacaksın balkona, onların gözünün karşısında içeceksin anacığım. İçeceksin. Vallahi şimdi oynayacaksın azıcık. Oh, iyi oldu. Atlı geliyor atlı, atlı geliyor atlı. Anam altındaki lim katlı. Dım, dım, da, dım, dım. <laughs> Ay, çok güzel keyif kahvesi yapacaksın anacığım. <laughs> Ay, herkes benden yana, herkes Naciye abladan yana. Naciye abla hayatta yanlış yapmaz. Hiç yanlış yapmaz. Devamlı doğrular yanındadır anacığım. <laughs> Kalın sağlıcakla, konuşuruz kız. <laughs>